Yekün ma'hu şeyun. Allah Teala vardı, onunla beraber kimse yoktu. Künte kenzen mahfiyen, ben gizli bir hazineydim buyuruyor Mevla Teala Zülcelal Hazretleri. Subhanahu. Mevlamız buyuruyor, ben gizli bir hazineydim, sevilmek istedim. Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i yarattım. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yarattım. Onu ben sevdim. Hub, yani hub'dan, sevgiden Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yarattım diyor. Tela bir beyit vardı, onu okuyalım sonra. Levlâke levlâke lema halaktel eflâk. Habibim sen olmasaydın eflâk yaratmazdım diye iltifatta bulunmuş. Efendim e, Allah Zülcelal Hazretleri beytte budur. Bu hub'dur ki ider hakkı sucudu. Yani bu sevgidir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hak, hakikattir, Mevla Teala'ya secde eder. E, sucud namazda veya teva, e, tevazu ve arzı ububiyet, Mevla Teala'ya kulluk vazifesini yerine getirmek ve yüzü yere sürmek manasına gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakikati olan nur, hub, hakka secde eder. O sevgi olmasaydı alnımız topraklara, taşlara, postlara, secdelere koyamaz. Allah Teala bu sevgimizi ziyade etsin. Budur ol noktayı ba sırrı cudi, noktayı ba Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cömertlik sahibi olan Allah'ın sırrıdır. El insanu sırru ve enne sırruhu, insan benim sırrımdır, ben de onun sırrıyım. Budur insanı kemali, yani budur insanı kamil kıl suudi. Kamil insan budur Resulullah Aleyhisselam'dır, ancak onunla yükselir. Yani onunla yükselir ne demek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar tabi olursan, onun sünnetini ne kadar ihya edersen. Kim benim sünnetimi ihya ederse beni ihya diriltmiş gibidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ahir zamanda kim benim bir sünnetimi ihya ederse yüz şehit sevabı var buyuruyor. Bak şimdi ahir zamandayız. Şu anda çok kazançlı bir İslam adına çok kazançlı bir zamandayız. Osmanlı zamanında ecdadımızın kazanmadığını biz kazanıyoruz. Niye? O zaman şeriat ile hüküm yaşanıyoruz. Şu anda sana kalmış. Yap, namaz kılma diyene kimse bir şey demiyor. Belki Kemal abi gibi bazı büyüklerimiz bilir. Eskiden köylerde belki bir iki yaraya kalmıştır, ya kalmamıştır. Ee, sabah namazını kaçıranlara e, alırlarmış evinden, oluğa atarlarmış suya dışarıya. Yani biz öyle e, duyardık. Şimdi öyle bir şey yok. Kılmadın diyen yok. Niye kılmıyorsun diyen yok. Şimdi kılarsan işte o zaman çok götürüyorsun. İşte bu zamandayız.
Ondan sonra bir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı bir hadis-i şerif vardı. Onu da size söyleyeyim. Kul ey Habibim söyle ayet-i celilede in kuntum tuhibbunallah fettebuni. Ey Habibim söyle tarafından ilan eyle. İn kuntum muhakkak tuhibbunallah, Allah'ı sevdiklerini iddia ediyorlarsa fettebi'uni, sana tabi olsun. Yani sana uysunlar. Yuhibbukumullah, Allah da onları sevsin ve yagfir lekum zunubekum, Allah Teala onları mağfiret etsin, günahlarını affetsin. Allah Teala öyle Habibi Muhammed Mustafa sevmeyi cümlemize ihsan eylesin inşallah kardeşim. Burada bir tane bir hadis-i şerif daha var idi. Eğer denk gelirsem onu da okuyalım. Duasını yapalım inşallah. Evet, selametle. Yine ayetimizden okuyalım. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanı cisimli Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine yaratıldık. Mevlamız diyor ki ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları yaratmadım ancak bana ibadet etsinler. Bir tefsirde de beni bilsinler için yarattım diyor. Allah Teala Zülcelal Hazretleri'ni nasıl bileceğiz? Kimden bileceğiz? Kimden duyacağız? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ile tanıyacağız. Allah en iyi kim? Rabbül Alemin biliyor. Allah Teala Zülcelal Hazretleri'ni kim biliyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyor. Biz de ona tabi olmakla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı en güzel şekilde bileceğiz inşallah. Ee, bir hadis-i şerifte arkadaşlarım şeyle alakalı, bu zikirle alakalı bir hadis-i şerif var. Benim çok hoşuma gitti.